Ablacığım gitmediğine çok sevindim.
Ben senin bu mis kokunu duymadan durabilir miyim? Hı? Minik fare.
Biraz konuşabilir miyiz Selin?
Bunu diyeceğini biliyordum.
Selin, bence gardını yüksek tut. Çünkü kaçmanın bir bedeli var. Annem çok sert vurur.
Öyle mi Nazlı Hanım? Sert vursaydım şimdi burada böyle rahat konuşuyor olamazdınız.
Anne sen ona bakma. Yani beni şu an duvardan duvara vursan ben razıyım.
Göreceğiz.
Çok sert olma, tamam mı?
Selin artık biraz ciddi olma zamanı gelmedi mi?
Oh, başlıyoruz.
Ne düşünüyorsun şimdi bu evlilik meselesiyle ilgili?
Yani anne kaçmaktan yeni vazgeçtim. Daha oralarını düşünemedim.
Selin sen hala bu durumun ciddiyetinin farkında değilsin. Sen şu anda evli bir kadınsın. Biliyorsun değil mi? Bir fikrin var mı evli olmakla ilgili? Evliliğin getirdiği sorumluluklarla ilgili. Şimdi mesela bir çocuğun olsa ne yapacaksın? Nasıl çıkacaksın bu işin içinden? Tamam Ali varlıklı bir çocuk. Ama bu evliliği kaldırabilecek olgunlukta mı bakalım? Hı? Ben sana böyle yüzlerce soru sorabilirim. Var mı bunlara bir cevabın? Söyle Selin'cim. Seninki evlilik mi, evcilik mi?
Tamam. Yani söylediklerinde haklı olabilirsin. Yani ben bu kadarına hazır olmayabilirim. Ama Ali doğru insan. Ben bunu hissediyorum.
Öyle mi? Bütün dünya hislerine güvenip yanılmış kadınlarla dolu Selin. Anneni de bunların içine katabilirsin. O yüzden hislerine o kadar kolay güvenme bence.
Anne, Ali ile Zafer'i bir tutma lütfen.
Ben Zafer'i tanıdığımda o kadar iyi, o kadar dürüst, o kadar ince bir adamdı ki. Ben ona o kadar çok güvendim ki. Aklımın ucundan geçmedi bana kötü bir şey yaşatacağı.
Gözlerimi bağladığında ben bana sürpriz yapacak zannettim. Ona o kadar çok güveniyordum ki. Ama ne yaptı bana Selin? Bana ne yaptı? Bana tecavüz etti. Bana tecavüz etti. Şaka değil bu. O benim güvendiğim, o dünyanın en iyi adamı sandığım adam bir canavara dönüştü. Ben hala bana orada bunu yaşattığı zaman bile o olamaz diyordum kendi kendime. O olamaz.
Tamam. Düşünme. Hadi.
Ablacığım, iyi misin?
İyiyim, ben biraz hava alacağım.
O yüzden hislerine öyle kolayca güvenme bence.
Ben bu konuyu nereden açtım ya?
Tamam, iyiyim.
Güneş Hanım lütfen eve gelin. Acil.
Allah Allah.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ben bir dışarı çıkacağım. Biz seninle sonra yine konuşuruz, tamam?
Tamam.
Söylediklerimi bir düşün. Ben pişman olacağın hatalar yapmanı istemiyorum sadece. Tek derdim bu benim.
Biliyorum anne.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.